Sense, sensör, sence'den hatırlayacağımız üzere hissetmek, algılamak, düşünmek. Ate görürsek genel itibariyle fiil, kısmen sıfat, çok çok nadiren de isim olarak e, yani isim yapmak için kullanılan bir ek olarak kullanıldığını anlamış, anlamış olacaksınız demiş idim. Ation varsa, yani kelime ation ile bitiyorsa bunun isim yapmak için kullanıldığını anlayacaktınız. Bu ation'dan sonra al yer alırsa, al ne içindi? Daha önce söylemiş olmalıyım. Birkaç kelime gördük. Al yine sıfat yapmak için kullanılır arkadaşlar. Tamam mı? Mesela nerede gördük? Banal. Banal'de görmüştük. Banal. Ben neydi? Bir şeyi hmm, yasaklamak, men etmek, geri bıraktırmak anlamında kullanılan bir kelimeydi. Al da sıfat yapar. Dolayısıyla bu adi, sıradan vesaire anlamlarına geliyordu. Al ile bitiyorsa bir kelime, o kelimenin bir sıfat olduğunu anlayacaksınız. Sensation. Az önce görmüştük. Sensation neydi? His, hissetme, algı, algılama. İşte duyu, duyuş, duyum, sezi, sezme. İsim. E, al sonuna geldiyse o ation'un, ation'ın sonuna al geldiyse al tekrar niçin kullanılır dedik? Sıfat yapmak için kullanılır. E, o zaman ne olur? Sensation, his, duyu anlamına geliyor ise sensation, sensational ne anlamına gelir? Aynı şu nasıl ki al geldi. Türkçesinde de aşağı yukarı aynı şekilde biter. El, al şeklinde biter. Yani hissel, duyusal, algısal, sezisel. Aynı İngilizce'deki gibi. Sensation, hisse, al gelirse sıfat oluyor. Aynı Türkçe'de de. El, al getirirsiniz. Yine Türkçe'de de sıfat yaparsınız. His, hissel. Algı, algısal. Duyu, duyusal.
Evet. İngilizce'de nasıl el yani al geliyorsa sıfat yapıyorsa siz de Türkçe'de yine işte ince uyum, ince sesler kalın sesle meselesine göre ince ise ince, kalınsa kalın, kalınsa kalın, ince ise ince şeklinde. Yine el al getirerek size sıfat yapıyorsunuz. His, hissel, duyu, duyusal, algı, algısal, sezi, sezisel.